Selam. Okula ve kanal hakkında bilgilendirme videosuna hoş geldin. Geçen haftaki videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Yeni bir işe başladım. Hem bu işin gereklilikleri, işi öğrenmem ve işimi daha iyi yapabilmem, ayrıca YouTube'a ayırdığım emek ve zaman dengesini gözettiğimde bir karar almam gerekti. Şimdi bu kararı açıklıyorum. 2024 Mart ayından bu yana her cuma video yayınladığım bu kanalda artık videoları 2 haftada bir yayınlamaya karar verdim. İfade ettiğim gibi bu kararı almamda iki sebep etken. Birincisi, biraz önce de ifade ettiğim gibi işimi en iyi şekilde yapabilmek için, tam konsantre çalışabilmek için işime daha fazla vakit ayırmam gerekiyor. Bu konuda anlayış gösterdiğin için şimdiden çok teşekkür ederim. İkinci olarak ise YouTube'a içerik üretme noktasında aslında tam da hedeflediğim noktada değilim. Hedeflediğim nokta için bir çabam var ve bunun için gerçekten büyük bir emek ortaya koyuyorum. En azından kendim öyle düşünüyorum, vicdanım rahat. Fakat gerek aldığım geri bildirimler, genelse de kanalın genel istatistikleri bana YouTube'a içerik üretmek için verdiğim emek ve çabanın aslında karşılığını alamadığımı ve alamayacağımı ifade ediyor. Dolayısıyla böyle bir volüm düşüklüğü şu anki hayatım için en doğru karar olacak. Tekrardan anlayışla karşıladığın için sana çok teşekkür ederim. Bir yere gitmiyorum. Dediğim gibi her hafta cuma değil, artık 2 haftada bir cumaları ayda 2 video şeklinde planladım. Şu anki planım bu şekilde. İleride tekrardan ne olacağına bakarız. Sana çok kıymet verdiğimi unutma. Senin için çabalamaya devam edeceğim. Haftaya bomba gibi bir temettü videosuyla karşında olacağım. O videoya kadar kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.